Birlikte
Aa, aklıma harika bir fikir geldi.
ee, neydi lan?
Uzun zamandır Necati'ye bir şaka yapmak istiyordum.
Ha, Lava Run oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
İşte şimdi o şakayı yapabilirim.
Arkadaşlar arkamızdan koca bir lav dolusu
Arkadaşlar, Necati'yi korkutmayı düşünüyorum. Yaşasın.
lav zaten koca bir yer dolusu lav geliyor ve biz o lavdan kaçmaya çalışacağız.
Şimdi kendisini görmek istiyorum. Bakalım ne hale gelecek acaba? Onu çok güzel korkutacağım.
Zaten arkadaşlar oyunu biliyorsunuzdur değil mi?
Ne yapsam acaba? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Ee, lavdan zaten ismine lava run, yani lavdan kaçış.
Aa, aklıma harika bir fikir geldi arkadaşlar. Chucky gibi giyinebilirim.
Evet, bunlar da şeylerimiz arkadaşlar, birinci olmaya çalışıyoruz.
Evet evet, kesinlikle böyle yapacağım.
Evet kardeşim, evet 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 evet.
Önce karakterimi Chucky gibi değiştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, tipimi Chucky gibi yapacağım. Ve Necati beni tanımayacak. Onu öyle bir korkutacağım ki. Gerçek hayatta tabii ki Chucky diye bir şey yok. O sadece bir film karakteri arkadaşlar. Ama Necati beni gerçek zannedecek. <laughs> Evet, önce şuradan biraz kıyafet seçelim bakalım.
Evet başlıyoruz. Ya bu kolay ya. Easy burası.
Ne benzeri bir şey yapayım arkadaşlar.
Burası dünyanın en iyisi. Aa, ne oluyor lan? Burada aşağıdan lav gelmeye başladı. Ya kardeşim şuradan şöyle geçeceksiniz ya. Bitti gitti iş. Burada arkadaşlar ölürsek. Lan çok hızlı geliyor. Arkadaşlar çok hızlı gelmiyor mu? Bence geliyor. O yüzden hızlanmamız lazım. Ay bir de ben telefondan oynuyorum. Hayır. Hayır gittik biz. Olamaz böyle. Oğlum bu ne böyle lav gibi bir şey. Bir de ben telefondan oynuyorum. Arkadaşlar telefondan oynuyorum bir de. Abi. Hayır. Olamaz. Lav çok yaklaşmış. Arkadaşlar işte farkında değilmişiz. Lav iyice yaklaşmış. Bu oğlum ben oyunun sesini mi?
Arkadaşlar, buldum. Şimdi saçlarımı yapacağım arkadaşlar.
Lan!
Hazır mısınız? Bakalım çok çirkin bir saç.
Ben oyunun sesini kısmamışım lan.
Hmm, nasıl bir şey deneyeceğiz acaba? Şu nasıl?
Ben sekizinci olmuşum neyse ya. Olur. Arkadaşlar bu arada sesim gelmemiş olabilir. Lavadan oynuyoruz. Az önce elendim, Allah kahretmesin mi?
Nasıl acaba?
Üf, çok kötü bu.
Evet, şu kafamı çıkarayım.
Aşağıda lava var ya, bu lav niye bitmiyor?
Şimdi saç aramaya devam ediyorum.
Niye bitmiyor?
Evet, saç bu olsun. Şimdi gözler daha patlak bir şey bulmalıyım arkadaşlar.
Aa, en sevdiğim, yemin ederim en sevdiğim bu, ben easy easy easy.
Gözlerim daha kötü görünmeli.
Çamur ama arkadaşlar aslında bu çamur değil.
Nasıl bir saç olmalıydı arkadaşlar? Acaba hangisi olabilir?
Çamur gelmeyecek. Çamurun yerine lav gelecek. Çünkü bu lava run.
Bakıyorum, bakıyorum. Biraz kızgın.
Yani lavdan kaçış.
Saçlarım daha olur mu ki acaba?
Yani çamur olsa, şekerden şey nehir olsa yine de o lava dönüşüyor.
Şu nasıl? Hayır, bu da olmadı arkadaşlar. Şimdi gidip saçlarımı Chucky'nin renginde boyatmalıyım. Hop. Hadi bakalım takip edelim.
Yani zaten demişler ya lavdan kaçış.
Arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi takip ediyorum.
Lava run. Baksana hemen lava dönüştü.
Saçlarımı Chucky'nin saçlarına benzetmek
Bu arada hızlı gelmeye başlıyor.
Evet arkadaşlar.
Aa, biz burada eğlendik. Burada aşağıdakiler şimdiden güle güle bakayım.
Gördüğünüz gibi birazcık Chucky'ye benzemeye çalıştım.
Evet.
Ama yüzü pek olmadı.
Lav yükseldikçe yükseliyor.
Bakalım başka yüz var mı? Mesela acaba şu nasıl olur?
Diş lan marshmallow.
Hayır, bu hiç olmadı. Biraz sinirli olması lazım arkadaşlar.
Evet.
Şu nasıl acaba? Aa, işte bu.
Arkadaşlar aşağıdakilere geçmiş olsun.
Buldum. Harika oldu. Kesinlikle Necati'nin Chucky olduğunu zannedebilir.
Yani eğer orayı geçemeyen geçmiş olsun.
Hemen şuradan elime bir bıçak alacağım arkadaşlar.
Baksanıza. Lav yükselmeden arkadaşlar olamaz.
Bakalım burada bir bıçak Arkadaşlar burada hiç bıçak yok.
Gökkuşağı var da.
O zaman elime bir silah alayım ya da bir balta.
Hayır, hızlı olmam lazım.
Aa, buldum.
Gökkuşağının şeyini geçerse bu lav, ben gittim anında.
Arkadaşlar bayağı Chucky'ye benzedim, fark ettiniz mi? Elime kaldı biliyor musunuz?
Şuraya bak arkadaşlar, dibinde ve yükseliyor.
Necati korkucuklar. Arkadaşlar havada kararmak üzere olduğu için Necati gerçekten çok korkacak.
O son anda. Arkadaşlar bitti, ben sonuncu oldum. Aa, yedinci olmuşum lan.
Aslında düşündüm de, biliyor musunuz ben şaka sevmiyorum.
Bakayım ben bir saat on altı dakika altı saniyede bitirmişim abi, yazıklar olsun be.
Yani bana bulaştı Ama yine de Necati'ye yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü geçenlerde
Abi F atarmışım ya, Allah kahretmesin.
ne mi yaptı? Kapının üstüne bir kova su koymuş arkadaşlar. Kapıyı açınca baktım kova su kafamdan aşağı döküldü.
Şimdi easy seçiyor tabii ki. Ay.
Ve o yüzden çok sinirlenmiştim.
Arkadaşlar bu ortadaki seçildi.
Şimdi ben de onu korkutacağım.
Şimdi hadi bakalım başlayalım.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, uzun zamandır videoda gelmiyor.
bir dakika, ben dolaşıyorum.
Sizin için geldi bu. Bol bol abone olup like atmayı unutmayın.
Arasına çıkınca korkuturum. Görmeden görünüyor.
elli aboneye doğru gidiyoruz. kırk aboneyiz şu anda.
Hmm, acaba ne yapıyor?
Lütfen destekleriniz sayesinde elli aboneye gideceğiz.
Nerelerde?
Evet, birinci kısma geçtik. Arkadaşlar bu parkur sizin için.
Allah Allah. Işıklar yanıyor. Evde mi yok acaba? Şuradan çıkayım.
Bu parkur sizin için arkadaşlar. Burayı ben birincide bitiremezsem de yine de bir saatte bitirmeyeceğim.
Ee, nerede acaba? Aa,
Ya arkadaşlar ölmem lazım. Durun.
işte burada oturuyor.
Yanlış oldu.
Ama kendimi hemen göstermemem lazım. Evin içine girip ses yapmalıyım.
Ya abi bu ne arkadaşlar, sizin için dedim. Hayır.
Sesi yapayım.
Sözümü verdiysem sözümü vermişimdir. Sizin için lan bu. Telefondan oynayamıyorum ya. Bu sizin için. Aa, kırk sekiz saniye yetmiş bir kırk sekiz dakika yetmiş bir saniyede bitirdim. Aa.
Geldi bakayım. Kedi mi girdi? Kapıyı açık bıraktım. Kedi girdi herhalde içeri. Yani ses duymadan o kadar eminim ki kediler mi girdi acaba diyeceğim. Yok.
Arkadaşlar ben kırk sekiz dakika on yedi saniye yetmiş bir saniyede bitirdim.
Ses geldi tezgahın Allah Allah, bir şey de yok. Neyse ben üst kata bir bakayım.
Hayır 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 hayır.
Aa, bir şey yok. Bakıyorum. Bir şey yok. Allah Allah. Sesler eminim ama ses geldiğine o kadar eminim ki.
Öldük. E tabii ki ben sekizinci mi?
Allah Allah. Acaba bir kedi girdi sonra çıktı mı?
Du, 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 du.
Olabilir. Ben şu kapıyı kapatayım en iyisi.
Lan
Hava da soğudu iyice. Neyse kendi yapacağım bir kahve yapayım.
yazıklar olsun size.
Allah Allah. Işıklara ne oldu şimdi? Elektrikler gitti herhalde. En iyisi kahvemi içeyim.
Sonuncu olmuşum.
Şuraya bırakayım bunu.
Aa, orta. Bu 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 bu.
Bıraktım. En iyisi uyumak.
Medium arkadaşlar, orta geldi.
Işıklar da gittiğine göre kahvemi de içtim.
Hilt gelse asla zor o zaten.
Hava da acayip karardı.
Necati.
Beş sene.
Necati.
Arkadaşlar burada çabuk olmamız lazım
Aman Allah'ım bu Chucky.
Gel buraya.
çünkü çok hızlı lav gelecek arkadaşlar.
Aman Allah'ım o nereden çıktı öyle?
Sana gel buraya dedim.
Allah kahretsin. En çok korktuğum yaratık Chucky.
Burada lav hiç acımıyor arkadaşlar. Direkt götürüyor. Hiç acımıyor burada hiç.
Aman Allah'ım şehrin merkezine doğru koşuyor.
Evet, bana acımayacak. Burada gerizekalı olan benim.
Aa, işler çığırından çıkacak artık.
Arkadaşlar sonuncu da olsak bunu bitirmemiz lazım. Çünkü bu tip parkurlar çok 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 zor oluyor.
Aa, Maviş'in sesi bu. Maviş neredesin? Maviş.
Necati dur dur benim.
Yani sanki heal'miş gibi.
Maviş neredesin? Sesin geliyor, sen yoksun.
Evet öleceğiz biz. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Necati benim işte. Chucky zannettiğin benim.
Lan mallar oğlum öleceğiz ya.
Nasıl yani? Hayatta inanmam. Beni yakalamak için yapıyorsun.
<laughs> Lav yükseliyor, Allah kahretmesin be.
Maviş'in sesi. Maviş'in sesini taklit ediyorsun. Hayatta inanmam.
Ya.
Anında karakola gitmem lazım.
Hayır Necati benim gerçekten benim.
Lan burada bir kişi kalmış.
Necati gel bana.
Arkadaşlar lav yükseliyor.
Evet evet sensin ha.
Gel buraya gel Necati benim ya arkadaşın Maviş.
Allah kahretmesin mi? Hayır.
Aman anında karakola gitmem lazım.
Hayır ya abi. Arkadaşlar burayı kimse yapamaz.
Necati gelsene buraya.
İmkansız burası.
Ya ne kadar çok Maviş'in sesine benziyor.
Bu kıza bak ya.
Allah buraya gel dedim.
Aman Allah'ım yaklaşıyor.
Arkadaşlar bir kişi kalmış ve bu birinci olmuş.
Şimdi görürsün.
Diğerleri no team. Ve ben dokuzuncu olmuşum.
Arkadaşlar hemen katilimi görmem lazım. O zaman anlayacaktır ben olduğumu.
Abi bu ne biçim iş ya? Medium. Easy çıktı. Ya arkadaşlar vallahi şunu seçer misiniz? Ya şunu seçer misiniz?
Arkadaşlar kendimi ispatlamam lazım. Ben olduğuma inanmıyor.
Vallahi bak gına geldi. Şunu seçer misiniz?
Durmam.
Dur. Necati sana dur dedim.
Gitti bunu seçti. Ya bu ne biçim iş ya?
Maviş.
Evet benim. Deminden beri bendim. Sana söylüyorum bir türlü dinlemedin ki beni.
Maviş inanmıyorum. Sen miydin o gerçekten?
Ih. Çabuk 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 çabuk.
Evet Necati hatırlıyor musun? Sen geçen gün bana kafamdan aşağı bir kova su döktün ya. İşte ben de senden böyle bir kova aldım.
Lan nereden gideceğiz? Ana bu da gidecekmişiz. Ya bu ne böyle ya?
Ama o şakaydı.
Of.
Tamam canım bu da şaka işte.
Evet bir gittik.
Bu nasıl bir şaka Maviş? Ben sana bunu ödetmezsem benim adım da Necati değil. Tamam mı? Küstüm.
<laughs> Aa, gerçekten küstü. Gel buraya gel.
Ya öldük ya arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Ee, ya bu ne ya? otuz iki saniye, otuz iki dakika seksen üç saniye, otuz dört
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
dakika on sekiz saniye ya ben bitiremedim. No team, no team. <laughs> Arkadaşlar bunun son, bugünün son turuna geliyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Düttü, düştü, dü, düttü.
Bugün Brookhaven'da Murder Mystery oynayacağız arkadaşlar. Yani Katil iki oyunu. Yanımda Buse Duygu, Vitamin T V ve Böcük abi var.
Easy.
Hep birlikte çok eğleneceğiz.
Hepsini noob oynadım ya.
Öyleyse başlayalım. Oley!
Arkadaşlar ilk kim katil olacak?
Hmm, bilmem kim olsun?
Ne diyor sen çektiğine göre ilk Katil sen olmalısın dostum, biz saklanıyoruz.
Oley. Oley.
Tamam, ilk kimi öldürmemi istersiniz arkadaşlar?
Oley. Arkadaşlar öldük ya.
Bence önce beni öldür.
Hmm, tamam göreceğiz bakalım.
Öf.
Önce kimi bulursam onu öldüreceğim.
Ya bu ne iş ya arkadaş?
Sakın saklanma. Oley.
Aşağıda lav var sanki kafamızı döndürüyor.
Öldürmeyeceğim, teşekkürler. Bu işi öldürürsün zaten, o çok kolay lokma.
Böyle e diye gidiyoruz.
Bana öyle dedi ya. İlk
Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver ya Rabbim. Aşağıdan lav geliyor, biz salak gibi burada kaldık ya.
Oley.
Ha geldi, ne oldu, öldük ya.
Kolay lokma, tamam mı? Göstereceğim.
Arkadaşlar game over ya.
Balonuyla.
Ya ben ne noob bir salağım ya.
<laughs> Hadi bakalım. Yalnız arkadaşlar bu sefer beş dakika süresi var, haberin olsun.
Arkadaşlar öldük. Evet.
Mavişim beş dakika içinde bizi bulup öldürmen gerekiyor.
Ee, bugünün son turunda arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Bu arada kaçma şansımız da haberin olsun.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.